Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar. Evet, çok önemli bir astrolojik etkiye doğru ilerliyoruz. 15 Mayıs'ta 5 gezegen aynı burçta hizalanacaklar. Hangi gezegenler bunlar? Güneş, Venüs, Merkür, Uranüs ve Jüpiter. Jüpiter, Uranüs daha yeni kavuştular. Ve şimdi artık aynı burçta hizalanacaklar sevgili yengeç. Bu da demek oluyor ki hani burçların bir ağırlık merkezi varsa bu bir yöne doğru o ağırlık merkezi çekecek. Yani bir tahterevalli gibi düşün, bir taraf artık aşağıda, bir taraf yukarıda kalacak. Biz ne yapacağız? Yukarıdaki tarafı aşağı indireceğiz ki kişisel hayatlarımızda bir denge olsun, denge yerine otursun. Ve bu enerjiyi de kullanacağız tabii ki, hani bir yerde bir çokluk varsa onun oluşturduğu bir olumlu enerji vardır. Onu kullanacağız, negatifini dışarıda tutacağız ve teraziyi dengeleyeceğiz. Şimdi yengeçler özelinde ne oluyor diye baktığımızda 11. evinizde gerçekleşecek bu hizalanma sosyal alan, sosyal çevre, sosyal medya, insanlarla birlikte olduğunuz alan, işinizden kazandığınız para, kariyerinizin size yaptığı katkı veya hedefinizi gerçekleştirdikten sonraki kazanımlarınız üzerinde olacak. Ve burada hem yengeçler için büyük bir parasal fırsat var diyor gökyüzü. Fakat bu parasal fırsat nereden geliyor? Gökten inmiyor. Bu parasal fırsat 10. evden geliyor. Yani kariyerden, çalışmadan, bir potansiyelin açılmasından geliyor sevgili yengeç. Senin bir yeteneğin vardır, tamam mı? Bu yeteneğin için bir emek vermişsindir. Bir eğitim almış olabilirsin, uzun yıllardır çalışmış olabilirsin veya bir şeyi öğrenmek için çok büyük çaba harcamış olabilirsin ve sonunda belli bir noktaya getirmiş olabilirsin. İşte bununla ilgili bir kazançtan bahsediyor gökyüzü. Ve kazanacakların tesadüf olmayacak. Yani belki etrafındaki insanlar için aa o da şunu yaptı diyecekleri bir şey ama senin için değil. Niye? Çünkü bu 10. evin, yani kariyerin zaten hak edilmiş bir şeyin sonucu olduğu için sevgili yengeç. Ve bu dönemde sosyal hayatın çok canlanabilir. Sosyal hayatına yeni insanlar girebilir. Sosyal hayatında hani böyle yeni arkadaş grupları, yeni iş arkadaşları veya yeni tanışacağın bir takım insanlar olabilir. Bu insanlar sana şans da getirebilir. Çünkü burası aynı zamanda büyük şans evi. Eski astrologlar burayı büyük şans evi olarak tanımlamışlar. Ve buradaki bir ağırlık, hani dedim ya gezegen ağırlığı bir yerde, büyük şans evinde gezegen ağırlığı varsa biz bunu niye kullanmayalım sevgili yengeçler? Tabii ki kullanacağız. Peki ne yapacağız bunu kullanmak için? Bu sistemin baş aktörü Uranüs.
Uranüs diyor ki ben diyor sarsıcıyım. Ben diyor öyle değişiklikler yaparım ama öyle yavaş yavaş yapmam diyor Satürn gibi. Satürn diyor bir şeyi değiştirecek diyor. Oo bekliyorsun diyor, Satürn görecek de yapacak da değiştirecek. Ben diyor öyle değilim. Ben diyor gelirim pat diye diyor senin diyor fark etmediğin görmediğin şeyi senin gözüne sokar giderim diyor. Bak diyor bu burada der. Giderim, belki aradığın bir şey var. Hani Uranüs şöyle yapıyor. Aradığın şeyi alıyor, seni kucağına atıyor gidiyor artık. Tuttun tuttun. Satürn ne yapıyor? Böyle ucunu gösteriyor. Bak diyor burada olabilir diyor. Şuraya bak diyor. Bak el çırpıyorum. Sıcaksa el çırpıyorum. Yaklaştın. Evet diyor el çırpıyorum. Yaklaştın. Satürn böyle bulduruyor. Uranüs ne yapıyor? Kafanı atıyor gidiyor. Artık aldın aldın. Yani ikisinin arasındaki fark bu. Dolayısıyla bu 11. evinde olacak. Yani sosyal alanda olacak. Burada sen bir insanla karşılaşabilirsin. Çok özel bir insan. Belki de sana her kapıyı açacak bir insan. İş hayatında olsun, sosyal hayatında olsun, hani biriyle tanıştın diyelim, onun söylediği bir şey senin için anahtar görevi görebilir. Onun söylediği bir şeyden yola çıkarak bir şeylere adım atabilirsin. Ya da biriyle tanıştın, hayatının aşkıyla tanıştın belki o anda bunu hissettin. Evet bu kişi gerçekten benim için doğru kişi, ben bunu hissediyorum. Ama bu Uranüs ne diyor? Bir şeyler yap ve bu çok kısa sürecek. Bu fırsat eline geçti. Bunu kullan ya da gidecek, elinden kaçacak. Yani ay dur bakalım ben onu bir sosyal medyadan araştırsam da acaba kimdi de bir baksam da acaba sevgilisi var mı da acaba şöyle mi de dersen o kişi gitti, bir daha zor bulursun. Ama hani var ya da yok, ona sonra bakacaksın. Şimdi sen bunu gördün, hoşuna gitti. Sen buna gideceksin, kendini göstereceksin bir şekilde. Ben buradayım diyeceksin, konuşacaksın, sohbet edeceksin, telefonunu alacaksın, vereceksin. Sonra bakarsın sevgilisi mi varmış, evli miymiş, başkasını mı seviyormuş, ne yapmış, ona sonra bakarsın. Ha, varsa zaten tamam, demek ki doğru kişi değilmiş. Ama hani o işlere girip de işi uzatma diye diyorum. Gördün, hemen yapıştır oradan. Sohbet et, muhabbet et, kendini göster. Veya bu kişi 11. ev aynı zamanda günümüzde sosyal medyayı da anlatıyor. Diyelim senin karşına sosyal medyadan çıktı, sana bir şey söyledi, sen ona bir şey söyledin. Başladın yedi sülalesini araştırmaya. Araştırma kardeşim. Sonra bakarsın onlara. Hani sana bir şey mi söyledi? Sen de hoşlandın mı? Gördün mü? Belki beğendin. Yani tabii ki hani hemen git <laughs> ertesi gün bir şey yaşa demiyorum ama belki bir kahve içmeye git, yani uygunsa o kişi de sana. Böyle insanların olduğu bir ortamda, güvenli, iyi bir ortamda git bir kahve iç, öyle tanı onu. Kaçırma yani fırsatı. Çünkü sen oradan araştırmaya girdiğin zaman Uranüs yok orada. Bu Satürn değil, bu Uranüs. Unutma, fırsatı direkt suratına fırlatıyor. Aldın aldın yani. Böyle bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi 13 Mayıs'ta önce Güneş'le kavuşacak. Ruhunda bir uyanış gerçekleşecek.
18 Mayıs'ta Venüs'le kavuşacak. Bu duygularınla, aşk hayatınla ilgili konularda en çok 18 Mayıs civarına dikkat et sevgili Yengeç Burcu. 31 Mayıs'ta da Merkür kavuşacak. Özellikle yine iş hayatı ile ilgili, yapmak istediğin şeylerle ilgili, hedeflerinle ilgili bu sürece çok dikkat et diyorum. Belki önemli bir toplantın olabilir Mayıs ayının sonunda. Özellikle de 31 Mayıs'ta bunu iyi değerlendir. Veya sınavın vardır Mayıs'ın sonunda. 31 Mayıs Merkür Uranüs, böyle normalde yapamayacağın soruları çözebilirsin. Ya işte ben normalde bu soruyu hiç çözemezdim de ne olduysa sınavda bir anda salladım tuttu. Yani salladım tuttu değil de hani aklıma bir şey geldi, yaptım oldu vallahi, hani normalde hiç bilmiyordum ben bu soruyu ama sınavda çözdüm dersin ya, böyle bir şey yaşayabilirsin. Sallamak tutmak pek doğru olmadı, onu geri alıyorum. Böyle bir durum. Fakat dikkat etmemiz gereken bir şey var yengeçler. Jüpiter sessiz sedasız Algol derecesine geldi güzellerim. Ne var burada? Algol derecesinde Algol bir yıldız, Medusa'nın kesik kafası var. Aman Allah'ım. Tabii ki mitolojik anlamda bahsediyorum. Bu yıldız tehlikeli. Bu yıldız biraz sakat bir yıldız. Doların haritasında da var bu. Bak ben dolarda şimdi çok acayip şeyler bekliyorum. Ama genel hani bir dolar enflasyonu mu olacak? Doları mı çok basacaklar? Dolarda bir oyun bekliyorum ama dur bakalım bu yaza kadar çıkacak bunun ne olduğu. Bizle alakalı bir şey değil. Hani bizdeki dolar düşecek artacak meselesiyle ilgili değil. Çünkü doların haritasında da var. Neyse şimdi konumuza geri dönelim sevgili yengeç. Neye dikkat edeceksin? Bu 11. evde tamam sosyal kelebeksin, insanlar etrafında fırsatları değerlendiriyorsun ama bu insanlardan bazıları da art niyetli. Onları iyi yakalaman lazım. Art niyetli insanlara karşı uyanık olman lazım. Sosyal medyadan karşına çıkabilir, çok tanımadığın insanlardan biri olabilir. Bu insanlara karşı çok uyanık ol diyor. Özellikle de doğum haritanda 25, 26, 27, 28 bu derecelerde gezegenin varsa bu etkilere çok açık olacağın anlamına geliyor. Dikkatli ol diyor. Yapma demiyor bak. Hani yapma, etme, otur evinde aşağı, çıkma dışarı. Hayır, git sosyal ol ama insanlara dikkat et diyor. Kim kimdir bunu diyor iyi tespit et. Çünkü bu öyle bir yıldız ki çok albenili, fazla mükemmel ve fazla mükemmel görünen şeylere karşı dikkat et diyor. Çünkü seni tuzağa öyle çekiyor. Çok iyi ya hani çok güzel, çok iyi. Bir bak bakalım gerçekten o kadar iyi ve güzel mi? Arka planını sorgula. Ama bu çok zor bir şey çünkü bir taraftan fırsat ani gelecek ve bunu değerlendirmen gerekecek. Bir taraftan da yanlışı doğruyu ayırt etmen gerekecek. Neyse ki orada Merkür'de, Venüs'te burada da sezgilerin çok sana yol gösterecek sevgili Yengeç Burcu. Sezgilerin çok aktif olacak, duyguların çok aktif olacak. İçinden gelen hisler sana çok fazla yol gösterecek burada. Anlayacaksın, kimin ne olduğunu anlayacaksın, hissedeceksin. En azından bunu söyleyebilirim. Şimdi tabii ki de astroloji 12 burçtan oluşmuyor. Astroloji bir derya deniz. Herkesin haritası kendine özgü ve farklı. Peki biz niye 12 burcu anlatıyoruz? Nasıl anlatabiliriz ki başka? Çünkü herkesin haritası farklı. O zaman herkese tek tek bakmam gerekir. Onu da yapıyorum zaten. Nerede yapıyoruz? Aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize gelip sorularınızı sorabiliyorsunuz. Sizin bireysel doğum haritanız özelinde bu sorularınızı yorumluyoruz. Eğer ki yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.